Şimdi İsrail e, askeri yetkilileri saldırının arkasındayız e, demişti.
Buyur Sertaç.
Hatta e, Anadolu Ajansı'nın e, Kudüs muhabiri kendileriyle irtibata geçmişti. Geçici bıraktım saatlerde. E, bir açıklama yok gibi de bir açıklaması vardı İsrail ordu kaynaklarının. Ama İsrail Ulusal Güvenlik Bakanı e, Ben Gvir'in bir açıklaması var şu an İsrail medyasına yansıyor. İsrail İran'a yönelik karşı saldırısını zayıf olarak nitelendirdiğini ifade ediyor. Yani aslında Bakan Gvir saldırıyı bir anlamda kabinede yer alması hasebiyle de üstlenmiş oluyor. Ama İsrail'den net bir açıklama gelmiş durumda değil. Bir diğer bilgi de Amerika Birleşik Devletleri'nin İsrail Büyükelçiliği çalışanlarına ve ailelerine başkent Tel Aviv, Kudüs ve Berşeba dışına seyahat etmemeleri çağrısında bulunmuş. E, tabii e, bir de düzeltme yapayım. E, biraz önce İran'ın İsrail'i tanımasına değinmiştim. E, orada yanlış bir ifade kullanmışım. Onu düzelteyim. O e, pasaportunu kabul etmeyen ülkeler arasında yer alıyor. Onu düzelterek şöyle de bir de katkı vereyim Esat Hocam'a yine. Şimdi nükleer güçten bahsetti Esat Hocam. Şimdi e, başkent Tahran'ı hedef almadı İsrail. E, İsfahan'ı hedef aldı ki İsfahan'da e, Natanz nükleer tesisi bulunuyor. Yine e, İran'ın önemli hava güçleri bulunuyor, hava üssü bulunuyor. Yine enerji merkezleri var. Şimdi buranın e, seçilmesi stratejik olarak e, İran, İsrail açısından bir mesaj içeriyor. E, demin de söylediğim gibi yani ben sana elimi her an uzatabilirim. E, istersem de nükleer gücüne uzatabilirim e, mesajını vermiş oluyor. Ama e, burada e, İran'ın yaptığı bir de açıklama vardı e, geçtiğimiz günlerde. E, eğer dendi nükleer tesislerimize saldırılırsa biz nükleer doktrinimizde bir değişikliğe gideriz ifadesini kullanmışlardı. Yani nükleer gücü başka amaçlar için kullanabiliriz tehdidi anlamına da gelebilen bu açıklama yaptı ki İran dini lideri Hamenei'nin bu nükleer güç, nükleer silah konusunda bunun haram olduğunu, kullanılmaması gerektiğini söylemesine rağmen İran'dan böyle bir açıklama gelmişti. Geçtiğimiz günlerde bu katkıyı da verelim. Tabii resmi bir açıklama hala yok an itibariyle. İsrail neyle bu saldırıyı gerçekleştirir, nasıl gerçekleştirdiğini, amacın, hedefin, yöntemin ne olduğunu açıklamıyor. İran e, topraklarımızdan kaynaklandı, topraklarımızın içinden yapıldı e, Bilgisi bazı yetkililere dayandırılarak İran medyasında servis ediliyor. Amerika Birleşik Devletleri de yine e, bir açıklama yapmış durumda değil. Geçtiğimiz hafta olan saldırıdan, yani İran'ın İsrail'e yaptığı misilleme saldırısından yarım saat sonra açıklama yapan Amerika e, henüz konuşmuş değil. E, ama aslında Amerika şöyle de bir ülke, hocalarım da bana destek verecektir. Yaptığı açıklamalar kadar e, suskunluğuyla da mesaj veren bir özelliğe sahip bir ülke Amerika Birleşik Devletleri. E, tabii burada ben e, saat beş buçuktan bu yana e, yaptığımız bütün bağlantılarda söylemiştim bunu. Temkinli olmakta fayda var. Birçok şey yazılıp çiziliyor. E, Irak'ta ve Suriye'de İran kontrolündeki bazı hedeflerin İsrail tarafından vurulduğu, yine Lübnan'da Hizbullah hedeflerinin vurulduğu, yine Suriye, İsrail'in düzeltiyorum, kuzeyinde sirenlerin çaldığı, yani o domino etkisinin başladığı yönünde bir anlamda, ki ona sonsuz düşüş de deniyor. Yani baştaki dominoya dokunduğunuz an sonsuza kadar düşebiliyor o taşlar. Bunun başladığı anlamına mı geliyor bu haberler bilinmez ama resmi açıklamaları beklemekte e, ve temkinli olmakta fayda olduğunu bir kez daha yineleyebilirim. Ve şöyle bir katkı e, yaparak da sözü tekrar sana bırakayım. Şimdi İsrail'in burada belki bir de hedef şaşırtma yöntemi izlemiş de olma ihtimali ortaya çıkıyor. Evet. Çünkü bir refah durumu var. Refah kara harekatı yapacağız diyor. E, oraya bir kapsamlı harekat gerçekleştireceğiz diyor ki dün Amerika Birleşik Devletleri ve İsrailli yetkililer bir araya gelmişti. Bu konu konuşulmuştu ve bu konu konuşulduktan sonra da zaten İsrail'in Amerika Birleşik Devletleri'ne biz İran'a saldıracağız bilgisini verdiği ifade ediliyor. Amerikan basınına konuşan yetkililere dayandırılarak bu bilgiyi de söyleyerek sözü tekrar size bırakayım.